Herkese merhabalar arkadaşlar. İpekçe İlmekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşek sıpasına devam ediyoruz. Kafasını öreceğiz. Beyaz kısmı ile başlayacağız. Gri iple devam edeceğiz. Gözlerimizi takacağız. Arkasını da bu şekilde kapatacağız. Hazırsanız başlayalım kafasına. Eşek sıpasının kafasını yapmaya başlıyorum. Sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimizi sıkalım. Buraya bir ilmek belirleyici keseyim. İp daha rahat oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. 6 tane sık iğne yaptık. Sıra başımız burası. İlk yaptığımız sık iğnenin içine batıyorum. Hepsine çift batacağız. İlmek sayımızı 12'ye çıkartacağız. Bütün ilmeklere 2 tane. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlmek sayımızı 12'ye çıkarttık. Sıra sonumuza geldik. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Bir tek, ikincisine çift. Aynı yere 2 tane. Bir tane tek, ikincisine çift. Sıra sonumuza kadar bir tek bir çift yapalım. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. İlmek sayımız 18. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 2 tek bir çift yapacağız. 2 tek bir çift. Sıra sonumuza kadar 2 tek bir çift yapalım.
2 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. İlmek sayımız 24. Üst sıraya geçiyorum 5. sıramıza. Bu sıramızda 3 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, dördüncüsüne çift. 3 tek bir çift. 3 tek bir çift yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. 3 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada 6 ve 10. sıralar arası 4 sıra hepsine tek sık iğne yapacağız. Hiç eksiltme artırma yapmadan hepsine tek sık iğne yapacağız. 4 sıra boyunca örelim. Düz bir şekilde. Hepsine tek sık iğne yaparak 4 sıramı tamamladım. 30 sık iğnemiz vardı. 30 sık iğnemizi ördüm. Şimdi 11. sıraya geçiyoruz. Bu sırada gri ipimize geçeceğiz. Gri ipimi elime sarıyorum. Beyaz ipim arkada. Gri ipimle çekiyorum. Beyaz ipi biraz arkadan yürütüp keseceğim. Arkadan yürütelim. Kesiyorum. Gri ipimizle devam edeceğiz. 11. sıramızı hepsine tek sık iğne yapalım. Hepsine tek sık iğne yaparak sıra sonuma geldim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 12. sıramıza. Bu sırada 4 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4. 4 tek bir çift. Aynı yere 2 tane sık iğne. Sıra sonumuza kadar 4 tek bir çift yaparak sıra sonumuza gelelim.
4 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 36 ilmeğimiz var. Şimdi 13. sıraya geçiyoruz. Bu sırada hepsine tek sık iğne yapacağız. Sıra sonumuza kadar hepsine tek sık iğne yapalım. Hepsine tek sık iğne yaparak sıra sonuma geldim. Şimdi 14. sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda 5 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tek bir çift. Sıra sonumuza kadar 5 tek bir çift yaparak sıra sonumuza gelelim. 5 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 15. sıraya geçiyorum. 42 ilmeğimiz var. Şimdi 42 ilmeğimizi hepsine tek sık iğne yaparak örelim. Hepsine tek sık iğne yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. Hepsine tek sık iğne yaparak sıra sonuma geldim. 42 ilmeğimiz var. Şimdi bir sıraya geçiyoruz. 16. sıramıza. Bu sıramızda 6 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tek bir çift. 6 tek bir çift yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. 6 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 48 ilmeğimiz var. Şimdi bir sıraya geçiyoruz. 17. sıramıza. Bu sıramızda hepsine tek sık iğne yapacağız. Sıra sonumuza kadar hepsine tek sık iğne yapalım. 17. sıramı hepsine tek sık iğne yaparak tamamladım. Şimdi 18. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 7 tek bir çift yapacağız. 7 tane tek, bir tane çift. 3, 7 ve şimdi çift yapıyorum. 7 tek bir çift yaparak sıra sonumuza gelelim.
7 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 54 ilmeğimiz var. Şimdi 19. sıraya geçiyorum. Bu sırada hepsine tek sık iğne yapacağız. 54 ilmeğimizin hepsine tek batacağız. Hepsine tek sık iğne yaparak 19. sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 20. sıramıza. Burada 8 tek bir çift yapacağız. 1 ve 8. 8 tek bir çift. Sıra sonumuza kadar bu şekilde devam edelim. 8 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 60 ilmeğimiz var. 21. sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda hepsine tek sık iğne yapacağız. 60 ilmeğimizi hepsine tek sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Hepsine tek sık iğne yaparak 21. sıramı tamamladım. Şimdi 22. sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 9 tek bir çift yapacağız. 1 2 9. 9 tek bir çift. 22. sıramızda 9 tek bir çift yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. 9 tek bir çift yaparak 22. sıramı tamamladım. Şimdi 23. sıramıza geçiyoruz. Yine hepsine tek sık iğne yapacağız. Bütün ilmeklere tek batıyoruz. Sıra sonumuza kadar gelelim. Hepsine tek sık iğne yaparak 23. sıramı da tamamladım. 66 ilmeğimiz var. Şimdi gözlerini takalım. Artırmalarımız bitti. Eksiltmelere geçeceğiz artık. Onun öncesinde gözlerini takmak istiyorum. Gri kısmından sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ve 8.'nin arasına buraya gözümüzü takacağız. Biraz açalım tığımızla. Şöyle gözümü göstereyim. Küçük bir parça keçe kestim. Keçeye geçirdim gözümüzü. Bu şekilde takıyorum. Kilidini de takalım.
Bu şekilde. Diğerini takalım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13.'ye takalım arkadaşlar. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Evet. 13 tane sık iğne bıraktım. İkinci gözümüzü takıyorum. Daha sonra bu keçeleri yapıştırabilirsiniz. Yapıştırmasanız da sıkıntı yok. Gözlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Arasında 13 ilmeğimiz var. Şimdi devam ediyoruz. Diğerinin kilidini de takayım. Böyle. Keçeli olduğu için daha masum görünüyor gözleri. O yüzden. Şimdi eksiltmelere başlıyoruz. 24. sıradayız. 9 tek bir eksilt yapacağız. 9 tane tek, bir tane eksilt. 3 9 9 tek, bir eksilt. 24. sıramızı 9 tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar gelelim. 9 tek bir eksilt yaparak sıra sonuma geldim. Şimdi 25. sıramıza geçiyoruz. Burada 8 tek bir eksilt yapacağız. 2 ve 8. 8 tek bir eksilt. Bu sıramızı 8 tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Bir dahaki sıramızda 7 tek bir eksilt, 6 tek bir eksilt, 5 tek bir eksilt yaparak bir tek bir eksilt yapana kadar eksiltmelere devam edelim. 32. sıramızda bir tek bir eksiltme yapacağız. Ve daha sonra devam ederiz. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Eksiltme yapacağız bu sıradan itibaren. Bir tek bir eksiltme olana kadar eksiltmelere devam edelim.
Bir tek bir eksilt olana kadar eksiltmelerimi yaptım. En son 8 tek bir eksilt yapmıştık. 7 tek bir eksilt, 6 tek bir eksilt, 5 tek bir eksilt, 4 tek, 3 tek, 2 tek, 1 tek, 1 eksilt olana kadar eksiltmelerimi yaptım. İçinde doldurdum. Şimdi hepsini eksilteceğiz. Şöyle koyayım ilmek belirleyicimi. Hepsini eksilteceğiz bu sırada. Sırasıyla hepsine eksiltme yapıyorum. Şu şekilde ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. İpimi uzun kesiyorum. Buradaki boşluğu iğnemizle kapatacağız. Bütün ilmeklerin içine iğnemle giriyorum. Şu şekilde kapattım. Buraya bir düğüm atayım. Bu şekilde. Aralardan girelim. İpimizi kaybedelim. Kesiyorum. Eşek sıpası kafası bu şekilde arkadaşlar. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.